Arkadaşlar, şuna bakın. Abi 835.000 puan. Kafayı yiyeceğim. Aga. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim. Aga. Şuna bak ya. Ya şuna bak, şuna bak ya. Yeni yüksek puan yazıyor oğlum. 1 milyon neredeyse lan. Ha, ha, ha. Oh. Oh. Çok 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 garip oldu ya. Bir oynayayım dedim, tamam mı? Abi sonra zaten demin birinci videomuzu attım. Sonra bir oyun gireyim dedim. Abi bir baktım ki böyle çok iyi gidiyorum. 300.000 puanım, daha ölmemişim. Öyle oynamaya başladım. Tamam mı? Sonra baya baya oynadım. Bir kere öldüm. Bir anahtar harcadım. Sonra hep devam ettim. 400.000 puandayken öldüm ve sonra devam ettim. Ve 850.000 puana kadar, yani yaklaşık 400.000 puanı 400.000 puanı ölmeden geçirdim. 400.000'den sonrasını öldüm ve ama bir kere öldüm. Sonra 350.000 puan daha kastım ve şu anda bu durumdayız. Ogo. Bilmiyorum. Çok fazla kutu birikti ya. Bu arada yeni karakter de açıldı. Oh, aga. Çok iyiydi. Çok iyiydi, çok iyiydi. Gerçekten çok mükemmeldi. Bunun hani rekor ya bu resmen. Rekor yani. Dünya sıralamasından evet. Gümüşte ikinciyiz. Çok güzel ya. Hani o kadar güzel ki bu şu an. Ağlamak istiyorum ya.
Ağlamak istiyorum şu an ya. Neden? Gerçekten üzüldüm ya. Az daha dayanaydım. Ama gerçekten 50 skateboard harcadım bak. 50 tane. Bak. 8 tane daha geldi buradan. 8 tane anahtar. Kafayı yiyeceğim ya. Aga. Nasıl olur? Ne oldu? Hiç hani böyle. Abi rüya gibi geliyor bana şu an ya bu. Bu bir rüya ya. Şaka gibi geliyor bana şu an. Bu videomuzda görev yapacağız biraz bu arada. Evet, devam edelim. Bir tane katlama kaldı. Bir tane katlama kaldı. 200 para toplamamızı istiyor. Kendileri. Skateboard kalmadı zaten. 50 tane kaldı, çok az. Ananın. İlk defa bu puanda öldüm. Ay. 250 puan oldu bu. Ya bekçi, ben 850 bin puan yapmış adamın. Senin bana tapman lazım ya. Yok tabii ki. Şaka mısın lan sen? Ha, o zaman şey alacağız. Dur, önde başlama alacağız. Tamam. Hiç para toplayamıyorum ha. Koş koş koş. Şunu da hızlı.
7-7 geliyor. Gerçekten iyi geliyor bu arada. Çok ciddiyim. Çok süper geliyor lan. Lan oha. Mükemmel geliyor. Mükemmel. Skateboard bitti. Şu an bana o kadar yavaş geliyor ki bu 10.000 puan. 10.000 puandaki bu hız. Ya çok çok hafif, çok kötü bir şey bu ya. Ana kafayı sürttüm. Para toplamayı yaptık, başardık. Ana. 1000 para. Tamam. Sırt roketi. Hep görevler sırt roketi, tamam. Sırt roketi ile para toplayacağız. Keşke ben orada ölmeseydim ya. Bilerek ölmedim ki aslında. Şu bu arada al ya, çok yavaş. Ultra hızı var resmen. <clears throat> Sırt roketi sandım ya. Ama bu da totem de çok iyi. Totem de bayağı iyi. 7 saat aralıksız bunu oynarım ben şimdi. 14 puan geliyor. Çok güzel ya. Çok güzel. Anam. Abo. Anam. Tabelaya çarptım. Tabelalar da iyi bir engel açıkçası. Gerçi yanlarından sıyrılabiliyor ama. Yani. Senin sırt roketi çıkmıyor ki arkadaşım.
Ha gene bu çıktı ya. Bu değil kardeşim. Ha? Ha? Tamam. 23'ten başladık. 73 olması lazım onun en az. Tamam. İki tane sırt roketi kaldı bir de. İki tane sırt roketi ve sırt roketiyle 50 para topla vardı. 50 para toplayı yaptık. Bundan da sırt roketi... Görev tamam. <laughs> Görev tamam. 8x oldu bak yukarı. 8x. Bir tane de totem bulayım, varlığa çıkacağım. Totem bulabilir miyiz? Daha çok sürem var benim. Hoverboard süresinden bahsettim. Az kaldı, bitti. Bu arada 2,5-3 saattir. Aa, çok güzel. Çıkarım normalde ama para toplayacağım. Az. An. Ne oldu lan? Görev tamamladım. Ne yaptım ne ettim bilmiyorum ama görev tamamladım. 34.000. Nasıl aldığımı gördünüz mü? Hoverboard kalmadı vallahi ya. Ay ay ay. Jetpack. At al abriya. <laughs> No, ne dedim lan ben? Yeni dil ürettim. Au! Daha! Hep paraları kaçırdım ya. Hadi oy. O ne lan?
2000 para çok güzel. Çok güzel, çok güzel. 9. 2 gizemli kutu topla yok. Tek bir oyunda 30 kez yuvarlan. Tamam. Zıplıyorum, yuvarlanıyorum. Yani bunda bir şey yok. Yuvarlan, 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 yuvarlan. Yuvarlan, yuvarlan. Yuvarlan, yuvarlan. Yuvarlan, yuvarlan, yuvarlan. Yuvarlan, yuvarlan. Totemi al. Yuvarlan, yuvarlan. Tamam. Şimdi neydi başka? 2 hoverboard kullan. Tamam. Hemen yapalım. Hoppa. Bayağı bir para edecek bu bize ya. Bayağı ama çok edecek. Şu görevleri de tamamlayayım. 10 yıldızla tamamlayayım şunu. 10 kat yıldıza bırakacağım vallahi bak. Anam! Görmedim. Anam! Bu ne lan? Hadi lan. Heh. 2 hoverboard kullandı da tamam. Buradan gideceğim. Çok güzel be. Wow, wow, wow. Mıknatıstan geçilmiyordu. Kaç tane mıknatıs oldu lan? Bir seferde kaç mıknatıs aldım ben orada. Ha ha ha. Çok güzel. Aga ben salayım kendimi ya. Çok güzel ya. Ben saldım kendimi. Sesin inceliğine bak. Bitti. Lan hoverboard da bitti. Tamam. Hı hı.
Ay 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 ay. Bir dakika ya. Tuvaletim geldi, çişe gidiyor. Buranın her yerinde deli gibi tuzak var. Buranın her yerinde deli gibi tuzak var. Hey. Dur hey, ne oynuyorduk? Hasi. 1300 bir de. 2300 pardon. Neyse. Bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.